Bu haftanın radarıma takılanlar bölümüne başlıyoruz. Hepinize merhaba dedikten sonra öncelikle merak edilen bir konuya açıklık getirelim. Sizlerden aldığım mesajlarda yandaki, yani duvardaki posterlerden yarım kalanı merak edilmiş. Özellikle size göre sol köşede yer alan afiş merak edilmiş. Ondan biraz bahsedeceğim. Geçen yıl yaptığım bir tiyatro afişiydi, tek kişilik gösteri. Ayhan Bozkurt'un oynadığı bir oyunun afişiydi. Oyunlaştıran ve yöneten Celal Tak'tı. Özellikle bahsetmemiz gerekirse Ayhan Bozkurt ülkemizin önemli roman yazarlarından biri ama sadece roman yazmıyor. Aynı zamanda şair, bir mesleği daha var onun. Akademide, yani Mimar Sinan Üniversitesi resim bölümünde modellik de yapmıştı. Yine Ayhan Bozkurt'un, e, ben dizileri pek izlemiyorum ama izleyenler bilir, televizyon dizilerinde oyunculuk kariyeri de var. Yani birçok işte e, görünmüş bir Ayhan Bozkurt. Oyunda bununla alakalıydı. Her ele attığı konuyla alakalı mizahi bir bakışla kendini tiye alan bir tiyatro oyunuydu. Geçen yıl oynandı, bu sene oynanacak mı bilmiyorum ama eğer oynanırsa hepinize tavsiye ederim. Evet, bu afişte paylaştıktan sonra programımıza başlıyoruz. Guns N' Roses'ı ölesiye sevenler de, Guns N' Roses'a çok mesafeli duranlar için de ayrıcalıklı yere sahip olan bir isim vardır. O da gitarist Slash. Slash'i zaman içinde solo çalışmalarıyla da dinledik. Özellikle benim iki bin dört ile iki bin yedi yıllarında iki albüm yapmıştı. Velvet Revolver grubuyla yaptıkları ayrıcalıklı bir yere sahipti. Slash'i bu yıl Bir albüm haberiyle duy- duydum. Bu albümde de bütün parçaların blues coverlarından oluşması bir hayli dikkatimi çekti ve Slash radarıma takıldı. Slash'in albümün çıkacağı haberi verildi fakat bir süre bekledik. İlk olarak da Slash'in albümünden ilk single olarak da Brian Johnson'la, A C D C'nin vokalisti Brian Johnson'la yaptığı single'ı dinledik. Gerçekten merakım daha da arttı ve albümü bekler oldum. Albümü bekledim beklemesine, e, Orgy of the Damned albümünü bekledim. Fakat e, albüm çıktıktan sonra da bir iki dinlemeden sonra çok ilgilenmedim. Ancak bir iki hafta geçti, neredeyse bir ay geçti. Ondan sonra albümü daha çok dinlemeye başladım. Bu biraz da iyi bir yemeği diyelim bir gün sonrası yaptığınız yemeği bir gün sonrası yediğinizde veya belirli bir süre beklettiğinizde tadı daha da yerine oturur. Slash'in e, bu albümü de benim için öyle oldu. Yani e, biraz e, dinlendirildiği zaman, ne deniyor ona yemek dilinde, hani bekletildiği zaman, e, marine edildiği zaman deniliyor. Bu albüm de benim için öyle oldu. Orgy of the Damned albümü yüzde yüz blues ve blues coverlarından oluşuyor. İsterseniz bu hafta radarıma takılan albümler arasında da Slash'in bu albümüne yer verelim dedim. on yedi Mayıs tarihinde çıkan Orgy of the Damned albümünde Slash birçok konuğa yer vermiş. on iki parça yer alıyor ve on bir parçada da konuklar yer alıyor. Konuk olan isimleri sırasıyla sayarsak Paul Rodgers, Chris Stapleton, Tash Neal, Gary Clark Junior, Dorothy, Chris Robinson, Brian Johnson, Billy Gibbons, Beth Hart. Ama Slash'e bu albümde eşlik eden devamlı bir kadro var. Onlardan bahsetmemiz gerekirse bas gitarda Johnny Griparic, klavyede Teddy Andreadis, davulda Michael Jeremy ve ritim gitarist ve şarkıcı olarak da Tash Neal e, devamlı eşlik eden isimler arasında. Slash'ın albümünde ilk olarak e, ilk çıkan single A C D C'nin vokalisti Brian Johnson'ın konuk olduğu parçaydı. Killing Floor isimli bu parça Howlin' Wolf'a ait ve bin dokuz yüz altmışların ortasında kaydedilmiş bir şarkıydı.
Slash on bir blues parçasının yer aldığı albümde finale de kendi bestesi olan bir parçayı yerleştiriyor. E, diğerlerinden ayrı olarak Metal Chestnut isimli bu parçada da kapanışta güzel bir etki yapıyor. Sırada bir Fleetwood Mac klasiği, Fleetwood Mac'in blues rock yaptığı dönemdeki bir parçasıydı. Peter Green'in e, yaptığı bir parça. E, çok önemli bir İngiliz blues klasiği, blues rock klasiği. Oh Well. Oh Well e, daha önce yakın zamanda da Deep Purple tarafından da cover albümünde yer almıştı. Harika bir yorumla gelmişti. Fakat Slash'ın albümünde de bu güzel parça e, yeniden yorumlanmış. Parçayı yorumlayan kişi Chris Stapleton. Chris Stapleton aslında benim ilk defa duyduğum bir isim. Amerikalı bir country şarkıcısı ve gitaristi. Gerçekten burada çıkan yorumda ne denir, e, parçanın hakkını vermiş diyebiliriz. E, bundan sonra da Chris Stapleton'ın e, çalışmalarına biraz kulak kabartacağım gibi geliyor. Hoochie Coochie Man, bu parçayı bütün herkes blues denildi mi ilk aklına gelen parçadır. E, bu parçayı Muddy Waters'ın yorumuyla herkesin hafızasına kazınmış gibidir. Hoochie Coochie Man bir Willie Dixon klasiği. Zaten e, Willie Dixon e, o dönemde prodüktörlüğü ve parçaları yapan kişiydi. E, blues klasiklerini oluşturan kişiydi. Slash'ın bu albümünde de bu parça yorumlanmış. Fakat kim yorumladı derseniz Z Z Top'tan çok özel bir isim Billy Gibbons bu parçayı seslendirmiş. Aaron Walker'ın unutulmaz bir blues klasiği, birçok yorumunu dinlemişizdir bu parçanın. Stormy Monday. Stormy Monday'de Beth Hart konuk olarak katılıyor. Beth Hart katılıyor ama parçanın girişinde öyle güzel bir giriş yapmış ki Slash, çok farklı bir işlemede. Bazı gitaristler gitar solosu atarlarken e, arada bir bölüm olur gitar solosu. Bu girişte gitarını konuşturuyor. Slash'in biraz da büyüklüğü buradan. Farklı tadları da bize sunabiliyor. İnanılmaz bir e, güzelliğe e, hissedebiliyoruz. E, Slash'in ayrıcalığını buradan fark etmemiz için Stormy Monday'in girişini mutlaka tavsiye ederim. Ve Beth Hart'ın yorumuyla da harika bir iş ortaya çıkmış. Papa Was a Rolling Stone. Bu ismi, bu parçayı İlk defa duyanlar, yeni nesilden duyanlar pek bir şey ifade etmeyebilir. Ama yetmişli yılları yaşamış olanlar için her an akıllarına bu parça gelebilir ve çok önemlidir. Temptation'ın unutulmaz klasiği. Bir dönemin disco, e, rhythm and blues, e, soul grubu olan Temptation adeta gitar klasiği oluşturmuştur. Gitarın da e, güzelliğini hissettiğimiz bir parçasıdır Temptation'ın. Slash bu parçayı albümünde yer vermiş. Büyük ihtimal Slash'in de çocukluk hatıralarına yer etmiş bir Temptation klasiği olduğuna eminim. Parçada konuk olan isme baktığımızda elbette bu konukları seçerlerken biraz da popülerliği de e, göz önüne alacaklardı. Burada da e, Demi Lovato yer almakta. Bilindiği gibi müzisyen, aynı zamanda oyuncu, popüler bir kişilik. Ama parçanın yorumunda baktığımızda daha önceden de bu ismin yaptığı çalışmaları bilmezdim. Fakat parçanın yorumuna baktığımızda gerçekten doğru bir isim tespit edilmiş diyoruz. Crossroads parçasında da konuk olan sanatçı Gary Clark Junior Crossroads, Robert Johnson'ın önemli yapıtlarından biri. Albümde Slash'e eşlik edenlerden biri de Dorothy, Key to the Highway isimli parçada sanatçıya eşlik ediyor. Slash'ın albümünde ilginç bir isim daha yer almakta, Iggy Pop. Iggy Pop da Awful Dream isimli parçada sanatçıya eşlik etmiş. Slash'ın albümünde Paul Rodgers da yer almakta. Efsanevi müzisyen bu albümde Burn Under a Blessing isimli parçayı seslendirmesine yardım ediyor, vokaliyle katılıyor. E, albümde yer alan bir isim de Slash'ın grubunda yer alan Tash Neal. Tash Neal da Living for the City'de yer almakta. Living for the City bildiğiniz gibi Stevie Wonder'ın unutulmaz klasiklerinden biridir. Stevie Wonder'ın unutulmaz klasiği Living for the City'yi hem Stevie Wonder'dan da dinlemenizi hem de bu albümde dinlemenizi özellikle gitaristlere tavsiye edeceğim bir parça. Eğer kaçırırsanız özellikle Stevie Wonder'ın e, yaptığı yıllardakini dinlediğinizde ve birçok isimde bu parçayı seslendirmiştir. Slash, Orgy of the Damned albümünde güzel bir e, çalışma ortaya koymuş. E, elbette e, uzun bir aradan sonra çıkan bu albümde gerçekten sürpriz ve nitelikli bir e, toparlama olmuş diyebiliriz. Özellikle ben kendi adıma e, bazı müzisyenlerin, eski müzisyenlerin böyle farklı çalışmalar yapması, yani koltuklarının altında sevdalandıkları dönemleri tekrar gündeme getirmeleri hoşuma gidiyor. Dolayısıyla Slash'in de bu albümünde gerçekten e, Dinlemek beni çok mutlu etti. Farklı bir cepheden, farklı bir tarzdan, e, aslında çok da farklı bir tarz değil. Çünkü Slash'i de besleyen bir müzik tarzı blues. E, dolayısıyla böyle keyifli bir çalışmada da e, karşımıza gelmesi beni fazlasıyla mutlu etti. Evet, bu haftaki buluşmamızda da konuğumuz gitarist Slash'ti ve Slash'in de e, bu yaz başında çıkan Orgy of the Damned albümünden bahsettik. E, YouTube paylaşımlarımızda tabii eksikliklerimiz olabilecek ama ben kendi bildiğimce yoluma devam ediyorum. E, takip etmenizi öneririm. Abone olun e, demek isterim ve bunlar deniliyor. E, aynı şekilde beğenmenizi ve destek vermenizi de rica ediyorum. Diyoruz hani genel alışkanlık böyle ama siz kafanıza göre takılın. Ama bir yorum, bir destek gerçekten itici güç olacak. Ee, dilerim beğenirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle.
Talk about saving souls and all the time
Albümünü hepinize tavsiye ederim.